Nerede canlar?
Tamam, Genel bir şey anlatsın.
Sıraya.
Ayhan Bey anlatır.
Buyurun derim.
Hacı Bektaş Velimiz şey gönderirken oraya gidiyor ilk önce. Siyah elbiselerle gidiyor. Birimiz, Karadonlu Can Babamız.
Eyvallah.
Orada o ismi oradan alıyor, Karadonlu şeyini. oradan.
Siyah giyindiği için.
Evet, giyindiği için. Oradan işte Müslüman yapmak için dağıtıyor yanındakilerini de. Bunlar da başlarında görevlendiriyor. İçeride yatanları da onlar da asker arkadaşlar zannediyor.
Öyle mi?
Evet.
O Karadonlu Can Baba ortadaki.
Ortadaki, evet. Ortadaki.
O kapının girişinde bir küçük böyle kapılı bir yer var. Orası neresi dışarıda?
O da Avuçen ocağından.
Avuçan ocağı.
O da Avuçan, işte Avuçen ocağından.
Tamam.
Burada bir mezar var. Şu bahçenin içerisinde. O da Avuçen ocağından.
Hizmet edenler.
Evet, hizmet edenler.
Evet.
Bunlar keşişin kızları.
O zaman Müslüman ederken inanmıyorlar. İşte bu şey yakıyorlar. Kazanlara sokuyorlar. İşte bu iki tane çocuğun babaları da keşiş.
Evet.
O da inanmıyor. Ben de diyor gireceğim diyor seninle diyor. Tamam diyor, buyur girin. O girerken serini vermiyor da elini veriyor.
Evet.
Kazana gittikten çıktık şey olduktan sonra ölmeye öleceğim de demiş. Çocuklarım sana emanet. O çıkarken yalnız eli verdiği için eli elinde çıkıyor Karadonlu Can Baba'nın. Bu çeşitli rivayetler çok yani rivayet çok yani.
Evet.
Yani tam bir şey olarak şey yapamıyorum da.
Ama kerameti vardır yani.
Muhakkak tabii. Muhakkak tabii. Biraz önce gelenler bazı şeyler oluyor işte demek ki. 16 sene çocuğu olmamış, buraya gelmiş kurban adamışlar, burada ziyaret etmişler. İşte bugün geldi kurban kesti gittiler.
Hak kabul etsin. Hak kabul etsin.
İşte sizden önce çıktılar onlar.
Evet, evet. Arabayı gördük gelirken.
Kurban bırakmadılar mı?
Dağıttılar köye.
Bize yok mu?
İyi.
Size yok abi.
Eyvallah.
Kurbanı çiğ dağıtmışlar.
Yok, tabii. Tabii. Hak kabul etsin.
Çiğ dağıttılar.
Hak kabul etsin. Hak kabul etsin.
Allah kabul etsin tabii.
Allah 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 Allah.
İşte, şimdi benim fazla bir şey olarak anca bu size kitap var orada, ondan da veririm.
Eyvallah.
Orada
Siz buyurun Ayhan Bey.
Eyvallah.
Ben iki kelime edeyim.
Tabii.
Şimdi gene bu 1970'lerde 75 veya işte 80'e yakın Şahkulu'ya başladığı zaman babam Arap'ın ismi neydi Nimet? Arap diyorlardı.
Abla sana söyleyeyim.
İbrahim.
He?
İbrahim.
Yok, İbrahim değil.
Buradaki
Değil İbrahim değil.
Arap, Arap şey, Hüseyin amca.
Hüseyin.
Şeyde dükkanı vardı.
Kardeşin adı İbrahim.
Efendim?
Ha, kardeşinin adı İbrahim.
Ha, neyse işte o Arap o zaman babama ya illa Karadonlu'ya da işte şey yapalım, bir dernek kuralım falan. Babama geliyor. Şahkulu'da babam o zaman görevdeyken. Ve gene Mehmet Ali Yılmazkaya'nın önderliğinde buraya derneği ilk defa, o Arap'ın çok emeği de var.
Evet.
Allah rahmet eylesin, öldü galiba. Arap lakaplı o Hüseyin miydi ismi?
Evet, öldü. Hüseyin Çankaya.
Hüseyin Çankaya.
Hüseyin, he. O zaman 4.
Hüseyin Çankaya.
Levent'te sanayi sitesinde camcı dükkanı vardı onun. Ve bu vesileyle buraya o zaman şey yaparak, bir el atarak, burayı derneğini kurarak işte yardımlarla işte bir şeyler yaptılar. Dernek olarak tabii sonra. Yani Mehmet Yılmazkaya'nın burada da o derneğin ilk kuruluşunda Mehmet Yılmazkaya'nın şeyi var.
O şeydeki, pardon lafını kesiyorum.
Arkadaşlara bir hatırlatayım. Ha, buyurun.
O Hinor'daki şeyin adı neydi? Ali Buluç.
Ali Bulutçu damadı yaptırdı bunu Çinliler.
Çinlilere başka. Dernek olarak diyorum. Sonra dernek tabii para topladı, şey yaptı, ayrı.
O zaman derneğin içerisinde o da varmış.
Tabii o da vardı. Ali Buluş da vardı. Doğru. Hüseyin Bey var işte, o Arap vardı. Sonra
İsmail Dede var.
İsmail Dede vardı Garigeman'dan.
Evet, evet.
Evet. Yani o diğer köyden. Bu şekilde ilk kuruluş o yani Karadonlu'yu bunlar ayağa kaldırdı. Onu demek istiyorum.
Eyvallah.
Biraz ileride
Olay bu. Evet.
Şunu tutarsan ben şöyle.
Seceresini söyle. Seceresini de yaptı.
Çitmen geçti.
Tabii tabii gel.
Hikmetciğim, seceresini söylemedi.
Neyi?
Seceresini çıkarttırdı ortaya.
Bunun evet şeceresi de var da şeceresini çıkardılar.
Onlar geldi.
Tabii çok çalıştılar.
Şimdi
Şimdi kimde o şecere?
Hüneroğlu'larda.
Kimde?
Hüneroğlu'larda.
Yani Karadonlu Can Baba'nın
Ama
Geldi mi?
şeceresini de çıkarttı.
yok yok burada hiç.
Kasasını da Şükrü aldı. Hatta kasanın içine
O işte
Birisi aldı vermedi dediler o zaman.
koydum diye.
o şeyin hanımının oğlu gelmişti.
Seceresini çıkart.
Kimin?
Kız kardeşime söyleyeceğim mi? Bankadaydı diye. Vallahi senelerden beri çıkmıyor meydana.
Ali Buluş'un
Hala yok değil mi? Ali Buluş'un çocuklarında mı o zaman?
Evet.
kızında.
Vallahi öyle öyle diyorlar ama o da bankada dediler.
Kızında.
Meydana çıkmıyor. Senelerden beri söyleniyor bu yalnız.
Ama Servet aldım dedi.
Bizim Servet mi?
Servet Keklik. Yok bizimki değil.
Ha.
Doktor değil.
Tamam.
Hüneroğlu Servet.
Almışlar neredeymiş ama?
Vallahi bilmiyorum. Kasaya koydum dedi.
Servet Keklik mi?
Öyle dedi, bilmiyorum.
Yok.
Buradaki kasalara mı koymuş?
Acaba buradaki mi,
Servet burada yönetim.
Yok, kendi evinde kasası varmış.
kendilerinin köyündekine mi koymuş bilmiyorum.
Servet yönetimde değil ki. Servet'le ne ilgisi var?
Bu Servet'in
Gitmiş işte şeyden almış güya Ali Buluş'un şeyi.
Zannetmiyorum ya, söylentidir o.
bu söylenti
Evet, Ayhan Bey'deyiz.
Gerçeğe verin canlar, canlar hü, hü.
Eyvallah canlar, dostlar. Yüce bir makamdayız yine. Bizi getirenin demine hü, Şahkulu Sultan Dergahı olarak
Allah Allah.
Allah Allah.
bu kutsal inanç mekanları ziyaretler gerçek anlamıyla hem ziyaret, hem inanç, hem kültür, hem coğrafyamızı tanıyoruz, insanlarla tanışıyoruz, kaynaşıyoruz. Son derece önemli. Sıradan bir geziler olmadığını sizler de hissediyorsunuz. Umarız daha da derinleşir. Mesela çok daha az bilinen İç Batı Anadolu dediğimiz Afyon, Denizli, Uşak, o hat üzerinde de mahrum olan erenlerimiz var. Yani dolayısıyla Sarı İsmail'den Kazak Abdal'a, Kolu Açık Hacım Sultan'a, Karacaahmet'e Anadolu Erenler Yurdu. Evet, yani doğusuyla...
Hocam, hocam pil değişeceğim, çok özür diliyorum. Hocam lütfen, teşekkür ederim.
Rica ederim. Evet, sevgili dostlar, sevgili dedemiz, post dedemiz, canlar, yola gönül verenler ve buradaki dedemiz, başkanımız. Anadolu Erenler Yurdu. Horasan'dan kalktık geldik Rumeli Erenlere, Anadolu Pirleri diyoruz. Dolayısıyla gerçekten her yer erenlerle dolu, dağı taşı ziyarettir. Çünkü onların himmetleriyle biz buraları yurt edindik ve bütün söylencelerimizde, anlatılarımızda, kitaplarımızda olanlar da gerçeğin bir izidir. Bunlar bazılarına masal, çok abartılı anlatılar gibi gelebilir, öyküler gibi gelebilir ama bunlar gerçeğin bize yansıyan, aynada yansıyan parçalarıdır. Dolayısıyla biz doğudayız, doğu sayılır artık bu taraflar ama batıda da çok fazla türbemiz, ziyaretimiz, erenimiz olduğunu unutmayalım. Köylerimiz zaten böyle böyle hep sünnileşti, asimile oldu. Türbeler harap oldu. Dolayısıyla da gidip sahip çıkmamız lazım. Oralara en azından gitmemiz, oraların canlanması demektir. En basit bir örnek, Geyikli Baba'ya bile artık neredeyse insanları almayacaklar. Düşünün, Geyikli Baba bütün kerametiyle, hikmetiyle, Abdal Musa'yla, Abdal Murat'la, Postün Puş Baba'yla birlikte anılan Geyikli Baba, dağlarda geyikleriyle gezen, insanların gönlüne taht kuran, hatta Osmanlı'nın ilk dönemindeki o kutsal yapısıyla devleti etkileyen Geyikli Baba'ya oradaki yobazlığın, karanlığın bir eseri olarak giden Alevi canları bile istemiyorlar. Bir Alevi köyüyken bir Alevi ulusuna biz gidemiyoruz. O yüzden bu ziyaretler çok önemli. Şu anda Alevilerin yoğun olduğu bir yurtta olabiliriz ama olmadığımızı da düşünmemiz lazım. Hepsini bağrımıza basacağız. Evet, şimdi Karadonlu Can Baba, Ağuiçen, bütün bunlar birbiriyle özlü. Çünkü ererden seçilmediği gibi bazı kerametler, hikmetler de birbirinin içine karışmış zaman içerisinde anlatıla anlatıla ortak anlatılar da gelişmiş. Burada anlatacağım şey mesela Hubyar Ocağı'ndan ve Hubyar Sultan'a da ait bir söylence olarak karşımıza çıkabiliyor.
Bunun temel nedeni erenlerin yaşamış oldukları süreçlerin birbirine çok benzemesi, halkın onlara duyduğu aşk ve sevgiyle birlikte birbiriyle onları özdeş görmesi ve bu geleneğin yerleşmesidir. Tarihi olarak kayıtlardan velayetnameler bizim için çok önemli belgelerdir. Dedelerin anlattıkları çok önemlidir ve bütün bu yaşananlar çok önemlidir. Şimdi tam da Anadolu'nun İslamlaşması ve Türkleşmesi manasında o tarihlere biz gidebiliyoruz. Yani Selçuklular dönemine kadar gidebiliyoruz. Osmanlı'dan önce Selçuklu, hatta Osmanlı'nın ilk dönemi. Doğu'da Bağın Kalesi olarak da isimlendiriliyor. Tam da Hristiyanlığın egemenliği altında olan coğrafyanın içindeyiz aslında. Bakmayın, buraların sonradan Müslümanlaşması, Alevi kimliğine kavuşması kolay olmamıştır. Bu erenlerin hikmetleri, kerametleri, mucizeleriyle olmuş. Birkaç anlatı var. Kara Donlu Can Baba. Gerçekten kara donlar giyer. Bu bizim ozanların deyişlerinde de oldukça yaygın olan bir söylentidir. Kıyafetlerinden dolayı Kara Donlu Can Baba denmiş. Birkaç sınavdan geçtiği için, birkaç kerametini gösterdiği için farklı farklı anlatımlar olabilir. Dedemiz onu zikretti. Hacı Bektaş Velayetnamesi'nde net olarak geçiyor.
Evet.
Niyazımız olsun.
Allah Allah.
Günlerden bir gün Hacı Bektaş eliyle orada bulunan suyu kaldırıp kaldırıp atıyormuş, kaldırıp kaldırıp atıyormuş. Dervişler de himmettir ya pirim, ne yapıyorsunuz? Bu elinizdeki suyu niye savuruyorsunuz? Sormayın demiş. Karadonlu Can babamız çok zorda, kazan kaynıyor. Suyu attıkça biraz hafiflesin çilesi. O yüzden ben bu suyu atıyorum ki biraz serinlesin demiş. Dolayısıyla buradan da şunu anlıyoruz. Şimdi Karadonlu Can Baba hikmetler, kerametler gösterince çevrede bunun bir büyücü, sihirbaz, insanları kandıran, şarlatan olduğu yaygın olarak söyleniyor. Ve onun faaliyetlerinden, çalışmalarından, varlığından rahatsız olanlar ne yapıyorlar? Onu şikayet ediyorlar. O dönem Hristiyan yurdu. Dolayısıyla keşiş zaten önümüzde duruyor delilleri, keşiş devri. Bunu yakalayıp getiriyorlar. Diyorlar ki senin hakkında böyle böyle söyleniyor. O da biz hak erenlerdeniz, hakkın yolundan gidenlerdeniz, bizde yanlış olmaz, doğru gidenlerdeniz demiş.
Allah Allah.
Dolayısıyla bütün bu söylenenler yanlıştır. Biz özümüzde neyse onu uygularız. Bizler Kızılbaş yolundan giden erenleriz demişlerdir. O zaman sen bunlara sahipsen bunları ispatla diye söylemişlerdir. Birçok yerde olduğu gibi.
Ve bir sınav yapalım demişlerdir. Madem ki sen insanüstü hikmetlere sahipsin. O da demiş ki benim insanüstü hikmetlere sahip olmam Tanrıdan üstün olduğum anlamına gelmez. Gönlümüzdeki sevgiyle bizler yol alıyoruz. Hakkın izniyle bütün sınavlardan da geçeriz, zorlukları da geçeriz. Siz ne derseniz biz elhamdülillah bunları aşarız demiştir erenlerin hikmetiyle. Oradan da iki tanesi çok yaygın bu kerametlerden. Kaynar kazan. Kaynar kazanın içerisine bu ateşle sınanma, cehennem olgusunu da bize çağrıştırıyor. Dolayısıyla büyük bir kazan yakalım, altına odunları verelim, kaynasın kazanlar, içine koyalım, bakalım bundan dayanabilecek misin şeklinde. Bundan tabii ki sağ salim çıkan erenlerimize ikinci bir imtihan daha söylenmiştir. Bu da büyük bir fırının içerisinde, yanan bir fırının içerisine sizi sokacağız. Dolayısıyla da oradan sağ çıkarsan senin bir hak ereni olduğuna biz de kanaat getireceğiz demiştir. Eyvallah demiştir. Fakat biz gönlümüzle bu yollara bağlıyız. Sizin de inanç önderiniz var. Acaba o da bizimle teşrif etmez mi demiştir. Tabii ki demiştir. Madem ki biz de bu iddiadayız, sizi böyle söylüyoruz. Keşişe demiştir ki sen de erenlerle fırına girer misin? O da istemeyerek girmiştir. Gönlü yok. Zoraki olarak kralın buyruğuyla hareket ediyor. Gönlüyle hareket etmediği için 3 gün 3 gece denir. Tabii rivayetler muhtelif. Odunlar yakılıyor. Fırınların içerisinde bunlar alıyor. O da eliyle alıp fırına giriyor keşişi, Karadonlu Can Baba. 3 gün sonra kapıları açılınca bu yanan fırınların mübareğin her tarafından buzlar sarkmış bir şekilde elinde bir deste gülle oradan çıktığı söyleniyor. Fakat diğer elinde de bir başka el var. Bir elinde gül, bir elinde bir başka el. Bıyıkları, sakalları buz tutmuş. Ya ne hikmettir diyor. Öyle bir serin yere vardık ki diyor. Dolayısıyla ateşi de hissetmedik. Bir yol eyledik. Bir çiçek bahçesine ulaştık. Fakat diyor yanımdaki bana elini verdi, gönlünü vermediği için maalesef sadece eli geldi. Gönlünü vermiş olsaydı, gerçekten bizim de bir hak ereni olduğumuza inanmış olsaydı o da sağ salim buraya gelebilirdi demiş. Dolayısıyla bu kerametler anlatılır. Bunlar bize büyük hikmetlerdir. Aynı zamanda Avuçen Ocağı'ndan bir yatırım burada olması da hiç tesadüf değildir. Bazı söylencelere göre Karadonlu Can Baba ile Avuçen aynı ocaktan, aynı özden gelen erlerdir. Avuçen'i de anlatmaya gerek yok. Karadonlu Can Baba Avuçen olarak da kabul etmek olsak, Avuçen Baba'yı da yine aynı şekilde sınavdan geçiriyorlar. Hepinizin bildiği bu söylenceyle, kerametle, hikmetle kendisini davet ediyorlar. Bakalım diyorlar, sen bunlardan geçebilecek misin? O da bir kahve veriyorlar, zehirli bir kahve. O da diyor ki biz her şeyi biliriz. Arifler hem arıdır hem arıtıcıdır dediği gibi Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin. O da diyor bizim özümüzde bir kirlilik, kötülük, kibir olmadığı için bizim içimiz tertemizdir. Bize gelen zehir de olsa dökülür diyor. Getirin diyor kahve içtikten sonra benim fincanımı. Fincanını getiriyorlar, sunuyorlar. O içtiği kahveyi, nuş ettiği kahvenin içerisinden zehirler parmaklarının ucundan o fincana akıyor. Yani orada bir kir, pislik, avu, zehir yok. Çünkü özü aydınlıklar içinde olan erenlerimiz bu kerametleri göstermişlerdir. Bunlar gerçekten çok eskiden beri gelen söylencelerdir. Avuçen çok kuvvetli, büyük bir Alevi ocağıdır. Avuçen'in evlatları olarak bildiğimiz Mir Seyit, Köse Seyit, Koca Seyit var.
Koca Seyit.
Koca Seyit Elazığ Sün köyündedir. Hak nasip etti, 2002'de orayı da ziyaret ettik. En yaygın ocak sisteminin içerisindedir. Karadonlu Can Baba, Avuçen böyle hikmet buyurmuşlardır. Dolayısıyla bize büyük maneviyatlar vererek bugünlere gelmemizi sağlamışlardır. Uzun kerametler çok var. Mesela Hubyar'a kadar uzanması çok ilginç. Orada da aynı hikmetlerin gösterilmesi Hubyar'ın da aynı ekolden gelebileceğini gösteriyor. Tokat yöresinde var Tokatlı canlarımız, Amasyalı canlarımız. Onu da İstanbul'dan çağırıyorlar. Dolayısıyla o da eşeğe basmıyor, eşeğin altına Kur'an koymuşlar. Yine zehir dolu bir fincan içiyor, o da fincanına boşaltıyor zehri. Bu ölüyü, cenazeyi ölü niyetine mi, diri niyetine mi kılalım? Yüzlerce anlatının içerisinden biz neyi çıkaracağız? Yani şurada da kısa zamanda anlattığımız şekliyle bunların gönüllerinin temizliği, özlerinin temizliği, Hak Muhammed Ali yoluna Ehl-i Beyt aşkıyla, onların aydınlığıyla korkusuz bir şekilde yürümeleri. Yani biz canımızı da verebiliriz. Bizi ateşlerde de yakabilirsiniz, avlularla da sınayabilirsiniz. Bize istediğiniz her türlü eziyeti de yapmış olsanız biz bunların içinden çıkarız. Yani velev ki bunlar şehit oldu. Pir Sultan Abdal az bir insan mı, bir eren mi? Büyük bir ulu ozan. Gerçi o göğe ağadı deniyor, öldürülmedi deniyor ama o da idamdan, öldürülmekten korkmadan yürüdüğü yolda yürümüştür. Çünkü o yürüdüğü yolda Hak Muhammed Ali yoludur, Ehl-i Beyt yoludur. Yani bizler yolumuzdan dönmeyen erleriz. Bizler bu yolun gerçek başında bulunan mürşitleriz diyerek çevresindekilere de Büyük bir şekilde cesaret vermişlerdir. Yollarına bağlanmaları gerektiğini, kendilerinin hiçbir şeyden korkmadan yürüdükleri gibi onların da kendisiyle beraber yürümeleri gerektiğini söyleyerek mürşit dede talip ilişkisini de çok kuvvetlendirmişlerdir. Kendisine sıdkı sadakatle bağlı olduğu için o insanlar onları yaşatmışlar. Sizler de bizler de buraya o yüzden gelmişiz. Onlarda o kuvvet, o aşk, o sevda, o keramet, o hikmet olmamış olsaydı bu dağları aşıp insanlar buraya gelmezdi. Bir başka yerlere gider, gezilerini yapardı. Hak erenler bizi bu güzellikten, bu birlikten, bu dirlikten ayırmasın. Hak eyvallah, aşk olsun.
Allah.
Buyurun.
Evet, ne yapıyoruz? Bir dar duası mı verelim? Tamam. Hep birlikte bir marifete kalkalım canlar.
Ay sağ ol, çok teşekkür ederim. Teşekkür ederiz Ayhan Bey.
Eyvallah, aşk olsun.
Eyvallah. Güzel canlar, cümle erenlerin niyazı olsun evvela.
Üh.
Makamına gelip niyaz olduğumuz, ziyaret ettiğimiz Kara Donlu Can Baba Hazretlerinin hüsnü himmetleriyle, keşmi kerametleriyle cümle erenler, evliyalar himmet eylesinler.
Allah Allah.
Yüce Allah ne dilekle ne muratla bu ulu dergaha gelip burada darda duruyorsanız, dua ettiyseniz, dilek dilediyseniz, niyaz olduysanız Yüce Allah dergah İzzet Aliye'de kabul eylesin.
Allah Allah.
Hak erenler, evliyalar himmet eylesin.
Allah Allah.
Desturu pir, Bismişah Allah Allah.
Allah Allah.
Vakitler hayrola, hayırlar fethola, şerler defola, münkür münafık matola, iyiler abad, kötüler berbat ola.
Allah Allah. Allah Allah.
Hak Muhammed Ali Ehli Beyt 12 imam yardımcımız. Dilde dileklerinizi, gönülde muratlarınızı Yüce Allah kabul eyleye.
Allah.
Üçlerin, beşlerin, yedilerin, 12 imamların, 14 masumu pakların, 17 kemer best efendilerimizin, kırkların, Kerbela'da Yezidler elinde şehit olan 73 şehidi şuhadanın da hüsnü himmetleri üzerinde hazır ve nazır olan 80 bin Rum'un ereni, 90 bin Horasan'ın piri, 100 bin gaibin erenleri, ricali gayb erenler ve de Kutbul Aktab efendilerimizin serçeşme Hazreti Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin de hüsnü himmetleri, keşmi kerametleri üzerlerimizde hazır ve nazır olan Cenab-ı Allah Hak Muhammed Ali hepimizi katarından didarından ayırmaya, Cenab-ı Allah bu dardan didardan ayırmaya, Cenab-ı Allah hanelerinize bolluk, bereket, sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur, birliktelik nasip eyleye.
Allah Allah. Allah Allah. Üh. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
Ne muradınız varsa muradınızı Yüce Allah vere.
Allah Allah.
Dil bizden, nefes cümle erenlerden, Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli'den ola.
Üh.
Nuru Nebi Keremi Ali Gülbengi Hünkar Hacı Bektaş Veli, gerçekler demine, evliya keremine, Ya Allah, Ya Muhammed, Ya Ali.
Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Cümle erenlerin niyazı olsun.
Allah Allah.
Haklarınızı, divanınızı kabul eylesin canlar.
Allah Allah.
Allah eyvallah.
Üh. Aşk olsun.
Adnan abi sazı açar mısınız?
Hangi hoca?
Dışarıda sema.
Dışarıda mı içeride mi?
Vereceğiz ya.
Dışarıda mı?
Burada dışarıda.
Dışarıda.
Bu hizmet
Ayakkabıyla mı yanında?
Değil.
Yanına dönüyor musun?